Modern hukuka göre şeriatta şeriatın mirasta kadına tek erkeğe iki vermesi nedir? Zulümdür değil mi? Evet. Peki hakikatte böyle midir? Değildir. Niye böyle değildir biliyor musunuz arkadaşlar? Her şeyden önce şöyle bir yanılgı var orada. Arkadaşlar şeriatta bakın şöyle baktığın zaman olaya şimdi böyle bakıldığı zaman gerçekten bir şey oluyor. Zahiren. Zahiren sanki bir adaletsizlik veya da bir zulüm var gibi yani. Ne? Kadına tek veriyor, erkeğe iki veriyor. Ama böyle değil ki. Kim böyle diyorsa gerçekten İslam hukukunu hiçbir şekilde anlamamış demektir. Kadına tek, erkeğe iki diye bir şey yok orada. Asla ve asla öyle bir şey yok. Çünkü kadına tek ve erkeğe iki denildiği zaman şöyle anlaşılmış olur. Salt sayısal olarak birine iki verildi, birine tek verildi. Doğru mu? Peki bu mu? Ben size soruyorum. Siz de böyle biliyorsunuz. Doğru mu? He? Ama böyle değil işte. Normalde bu ikiye bir olduğu zaman sayısal olarak bu nedir? Bir şey gibi oluyor yani hani sadece salt sayısal üzerinden düşündüğün zaman ya erkeğe imtiyaz var ama öyle değil. Şöyle düşünelim. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi diyelim ki ben diyorum ki şeklen, şeklen diyorum ki işte Sezgin arkadaşımız beş yüz lira alıyor diyorum. Tamam mı? Ama işte Akif arkadaşımız dört yüz lira alıyor diyorum. Bununla birlikte şimdi böyle baktığın zaman tamam ama peki şunu izahını biraz daha detaylı yapıyorum şimdi. Ama diyorum Sezgin beş yüz lira alsa bile onun buraya vermesi gereken şey iki yüz elli liradır diyorum. Bu, buraya yani bu derneğe vermesi gereken şey iki yüz elli liradır diyorum. Ayrıyetten diyorum derneğin işte şu masraflarını da üstlenmesi lazım Sezgin. Tamam mı? Ve birkaç bir şey daha sayıyorum. Akif hocam, Akif Hoca sen şey yapmana gerek yok. Hani öyle bir para falan vermene gerek yok. Şimdi diyebilir miyim, diyebilir miyim ki ben Sezgin daha fazla alıyor? Bu matematiksel olarak bir şeyin fazla veya az olması sadece rakamsal olarak değil yani. Ya bu şuna benzer. Ya adam diyelim ki iki bin euro maaş alıyor örneğin. Biri de yirmi bin T L alıyor. Diyorsun ki bak adam yirmi bin lira alıyorum. Sen iki bin eurodan bahsediyorsun. Ama o iki bin euro <laughs> yirmi bin T L'yi geçiyor. Rakamsal bir şey ifade etmiyor. Onun taşıdığı değer ifade ediyor. Aa, erkeğin iki alması, kadının da bir alması, kadına sırf kalan kendisinin hiçbir şekilde harcamakla yükümlü olmadığı bir para kalıyor kendisi. Tamamen cebe inen bir para. Ama diğerinde öyle mi? Diğerinde de öyle, öyle değil. Annesi varsa bakmak zorunda olan kişi o. Bacısı varsa dul bacısı bakmak zorunda olan kişi o. Ailesini geçindirmek zorunda olan kişi o. Eğer ki akrabalarından birisi kal, ilk başta kendisine düşüyor arkadaşlar. Yani yükümlülük ve sorumluluk bu anlamda ilk başta kendisine düşüyor yani. Hani böyle bakmak gerekiyor oraya. Yoksa sadece rakamsal olarak iki bir. Her şey değişebilir yani. Bir gün dediğim gibi, az önce dediğim gibi. Yani bir gün adam euro alıyorsa, Türkiye'de de adam yirmi bin lira alıyorsa sayısal olarak yirmi bin lira iki bin eurodan daha fazla yani. Ama değer itibariyle, içerik itibariyle öyle değil. Evet tabii. Bu böyledir ya. Diğer türlü baktığın zaman farklı olmuş oluyor. Yani sanki kadının daha az alıyormuş gibi durumu söz konusu oluyor ama öyle.